ALMANYA ESKİ BAŞBAKANI ANGELA MERKEL, TÜRKİYE İLE ALMANYA ARASINDA 1961'DE İMZALANAN İŞGÜCÜ ANLAŞMASI'NIN 60. YILI VESİLESİYLE BERLİN'DE DÜZENLENEN TÖRENE AVRUPA'DA YAPAY KALP NAKLİ YAPAN İLK KADIN OLAN, 2019 YILINDA ALMANYA'DA YILIN DOKTORU SEÇİLEN DİLEK GÜRSOY VE ANNESİNİ DE ÇAĞIRMIŞTI. MERKEL'İN BAŞBAKANLIK GÖREVİNİN BİTMESİ ÜZERİNE SOSYAL MEDYASINDA PAYLAŞIMDA BULUNAN DOKTOR DİLEK GÜRSOY, MERKEL'LE ARASINDA GEÇEN DİYALOGLARI BRTV YÖNETİM KURULU BAŞKANI MEHMET ÇETİNKAYA'YA ANLATTI.
Birkaç gün önce Sayın Şansölye Merkel Başbakanlığı bıraktı, devretti. Yani bir devir töreni oldu. Sizin çok duygusal bir paylaşımınızı gördüm. Sayın Merkel'le fotoğrafınız vardı. Çok güzel bir diyaloğunuz var, değil mi?
Yani şöyle sağ olsun burada 60 yıl göç hikayesinin nedeniyle annem de davet edildi, ödül verildi Sayın Merkel tarafından. Birebir daha da yakın tanışmamız mümkün oldu ve duygusal anlar yaşadık. Onun da sonuçta bir insan olduğunu gördük. Duygusal birisi olduğunu gördük. O da çok yaşadı, yıpradı. Burada Almanya memleketine çok büyük şeyler yaptı, çok büyük katkısı oldu mütevazi bir haliyle. O yüzden bu mütevazi hali de biraz bana böyle bir çok çekici geliyor. Biz de çünkü böyle geldik, böyle gördük. Onun gibi inşallah iyi şeyler başarırız. Sağ olsun annem hikayesini dinledi, çok duygulandı. Annem ağladı, ben ağladım, o neredeyse ağladı. Yani güzel şeyler bunlar. İnsan olarak çok iyi bir insan. İyi ki tanımışım.